Arkadaşlar ben Salih. Nusbula videomda demiştim Minecraft videosu çekeceğim diye. Şimdi videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir sistem var. Bunu kendi Minecraft dünyanızda yapabilirsiniz. Yani bunu kendim hileyle yapmadım. Kendim yaptım arkadaşlar. YouTube'da gördüm. Arkadaşlar şimdi bak buradaki tuşa basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ne olduğunu görüyorsunuz. Hani inekler yapmayın. Yürüyün gidin buradan. Neyse arkadaşlar. Burada hayvanat bahçesi var. Burası benim evim. Burada iki tane villa var. Şura hastane. Bura portal var. Ondan sonra şura elmas madeni. Şura benim ölen köpeklerimin mezarı. Şura ölen köpeklerimin heykeli. Bura şey tren yeri. Arkadaşlar bir göstereyim bakayım. Allah belanı. Şuraya koyak arkadaşlar. Anam ana. Gitti kendi. Binek şuna. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, vagonu yok edeceğim. Gel buraya. Allah belanı, bir vagon daha koydum. Lan ne oluyor? Lan onu yok ettim. Lan hayır. Dur lan şuradan in. Geleni yok ederim vallahi. Şuraya geliyor onu. Kapat. Kapat. Tamam. Lan bir daha koydum. Benim ben. İki tane koydum. Ben kafamı. Ben malım ya. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bu arada yanımda Gökay var. Kuzenim. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bugün şey yapacağım. Yeraltı yeri yapacağım arkadaşlar. Tam olarak
Arkadaşlar burada da ben varım.
arkadaşlar tam buraya bir yer yapacağım. Çok gizli olacak arkadaşlar bura.
Olur mu acaba?
Tam katman kayası buldu.
<laughs> Kaç tane diziyorum?
Bırak hadi şunları bırak. Kır. Kır.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar burası zor günler için yani. Bugün ben bazen hayatta kalmaya alıyorum. Canım falan azalırsa buraya girerim arkadaşlar. Belki gözükmez arkadaşlar. Şuraya meşale koyayım. Şuraya da şey de yapacağım arkadaşlar. Taş blok koyacağım. Yer altına yer yapayım. Arkadaşlar şu toprakları niye kırmadım derseniz, yani arkadaşlar süs diye dursun işte. Güzel. Güzel dur.
Arkadaşlar yarın canlı yayına geleceğim saat üç sıfır sıfır gibi. Bir saat canlı yayında falan kalacağız. Yani mutlaka gelin. Gelmenizi rica ederim. üç dakika video çekek dedik. üç dakikaya bir saat. Neyse. Yerimiz bitti. Şimdi şuraya bir merdiven koyak. Arkadaşlar şuradan alak. Arkadaşlar ben bunu nereden yüklediniz derken A P K yükledim arkadaşlar. A P K'yi siz de yükleyebilirsiniz. Merdiven nerede? Merdiven nerede ya? İki saat merdiven mi arayacağım? Neredesin? Tövbe tövbe. Nerede lan? Neyse tuzak kapısı Allah da boş ver. Şuradan bir şunu alak. Geri çık şuradan. Üç. Şurayı kapat. Hadi. Hmm, başka ne yapsak ki? Arkadaşlar şu şu şeyimi göstereyim. Sağlık ocağımı göstereyim size. Ben elime kılıç alayım ben. Netherite kılıç. Arkadaşlar hastanemize girdik. Ve sağlık ocağı arkadaşlar. Burası yoğun bakım. Burası da ameliyathane. Buranın içinde pek bir şey yok. Yani buradan gidelim. Lan gece oluyor, şunu hemen sabah yapak. Hadi bakayım. Uç!
Ma.
Burada niye portalı varsa.
Hastanem kocamanmış. İki kat yapsaydın keşke.
Şu binayı görüyor musun? Arkadaşlar bina yapmıştım.
Ok.
Ee, TikTok'a atmıştım. Arkadaşlar TikTok'ta ismim yirmi yedi yirmi yedi Salih Özer otuz sekiz otuz sekiz. Binamızın içi böyle arkadaşlar. Aslında bina değil, otel. Arkadaşlar.
Ay.
Ondan sonra yüz kata çıkak arkadaşlar. Dört katlı falan.
Det det det.
Arkadaşlar bura böyle. Şimdi bura bak birinci kat. İçini düzenleyeceğim arkadaşlar. Daha düzenlemedim. Arkadaşlar tamam. Burayı da böyle şey yapıyoruz. Buranın da içini düzenlemedim. Daha hepsinin içini düzenleyeceğiz. Yani hepsi aynı zaten arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Kır yer uğraşacağım. Hadi. Kaç katlı lan burada? Dört katlı. Hmm. Arkadaşlar şey yapacağım dedim. Bak şimdi. Arkadaşlar. Bineceğim arkadaşlar buna. Tuşa basacağım. Ben uçurur muyum? Ana uçtuk. Eee, uçuyoruz. Uçuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yapımını size göstereyim ya. Bakayım. Göstereyim arkadaşlar, durun.
Lan dur vagon gitti.
Vagon.
Lan mal mısın?
Bak. <laughs> Oğlum bak. Tırırım seni.
Videodan küfür etme.
<laughs>
Arkadaşlar bunu videodan gönderiyoruz. Videoda küfür ediyor.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bu YouTube YouTube'unuz da biraz kaf. Bu on iki yaşlar altı için sakın sakın ve sakın on iki yaş üstü izlemesin bu videoyu.
Ama
İzlerse kötü olur Salih için.
kötü olmaz.
Tamam o zaman.
Lan yürü git.
Ben senin
Lan sus. Okey vallahi videoyu kapatırım.
kapat ke, pompa ke, huzur ke, Salih Minecraft oynuyor ke, YouTube kanalı ke.
Arkadaşlar burada bilmem. Arkadaşlar e, on beş dakika sonra yine video çekeceğim.
Vallahi
Onda da bunun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Hepinize merhaba, görüşürüz. Hepinize güle güle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
ben arıyorum.